Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber motorumun bazı parçalarını değiştireceğiz. Bunlardan birisi amortisör, birisi ayaklıklar, birisi fren balataları, marş motoru, bir de e, pabuçlarını da değiştireceğiz fren sisteminin. E, bu videonun ses olmamasının nedeni e, sesi almamış olmamız. Ses yok yani, ben üstüne seslendirme yapacağım. Burada Dinçer bana eşlik ediyor. Dinçer'le beraber yapacağız. Çoğunu zaten Dinçer yaptı. Burada öncelikle marş motorunu değiştiriyoruz. Marş motorunu Dinçer söküyor. Söktükten sonra e, komple değiştireceğimiz için zincir bağlantısı olduğu için diğer tarafını da sökmemiz gerekti. Diğer tarafını da söktük. Tam ama yarım söktük, yani tam sökmedik. Burada hatta diğer tarafına evet vidalarını söküyor falan filan. Bu tür bir iş yapacaksanız kesinlikle yanınızda bu işlerden anlayan birisi olsun. Marş motorunu değiştirirken ben kendim değiştirmeye kalksaydım muhtemelen değiştiremezdim. Ee, bu işlerden anlayan bir arkadaşınız olması çok güzel bir şey. Ya da kendiniz öğrenmeniz lazım. Bak burada marş motorunu çekiyoruz mesela, gelmiyor. Çekiyoruz gelmiyor, çekiyoruz gelmiyor. Orada normalde küçük bir zinciri var. E, dişler zincire geçtiği için yan e, kapağını sökmemiz gerekiyor. Gösteriyorum şu anda zaten. Evet, bu kapağı da söktük. Ondan sonra değiştirdik. Tamamen sökmedik tabi. Buralarda ha, şu anda eski eski marş motorunu söktük. Şimdi yenisini takacağız. Tabi yenisini takmak için orada bak belki görüyorsunuz küçük bir zinciri var. Hafif gözüküyor. Ee, ve ona yeni marş motorunu e, dişlerini oturtabilmemiz için yan kapağı sökmemiz gerekiyor. Burada Dinçer hatta yenisini taktık. Şu burada yenisini taktık. Yan kapağı sıkıyor burada. Yan kapağı sökmeden değiştirmek zor. Değiştirebilen varsa helal olsun. Bu şekilde marş motoru olmuş oldu. Marş motorunu hallettik. Seslendirme bu arada direkt videoyu izlerken bir yandan da konuşuyorum yani. Biraz daha doğaçlama gidiyor. Burada grenajlarını falan söktük işte komple. Bayağı bir parça. Bak burada ilk marşını veriyor. Tekte alıyor motor. Tekte marşını alıyor yani, çok güzel. Hani burada çok seviniyorum falan böyle. Oley falan diyorum. Bayağı sevindim çünkü. Marş motorundan da olmayabilirdi. Belki aküsü bitikti, bilmiyorum hani. Yani farlarda bir sıkıntı yoktu ama yine de ne olur ne olmaz yani, belki farlara yetiyor ama marşa yetmiyordu. Böyle marşa bastığım zaman tık edip kalıyordu, böyle tık edip kalıyordu.
Böyle halletmiş bulunduk işte. Ben burada Dinçer'e diyorum helal olsun lan kanka, ulan var ya diyorum sen adamsın falan. Şimdi neleri değiştirmeye geldik? Bakayım. Hmm. He, amortisörleri. Motorun amortisörleri artık e, nasıl diyeyim e, ezilmekten V olmuş. Yani e, biraz yılların vermiş. Bak burada biraz gözüküyor. Biraz burada gözüküyor. V olmuş burada. Amortisörler artık perte çıkmış yani. Bildiğin gibi değil. Öyle böyle değil yani. Amortisörleri söktük. Amortisörler böyle e, yamulmuş yani artık. Ve iki kişi motora bindiğimiz zaman e, tümseklerden geçtiğimiz zaman amortisörler kilitliyordu. Ve arka tekere sürtüyordu. Arka tekere baskı yapıyordu. Artı zincire de bir yandan bir sıkıntısı vardı. E, zincir de geriliyordu. Amortisör gerildiği için. Zincir de ekstra geriliyor. Motor birinci viteste zorlama yapıyordu. Burada bu arkadaki bu nikelaj kısmı boşa alıyorsunuz. Egzozu sökmemize gerek kalmadı. Egzozu biraz esnettiğimiz zaman e, oradaki civata başını sökebildik yani. Burada bütün işleri Dinçer yaptı. Ben biraz kameramanlık yaptım. Onu da doğru düzgün yapamamışım zaten. Sesleri de alamamışım. Şu anda gördüğünüz gibi videonun üstüne seslendirme yapıyorum yani. Ben de seslendirme falan mı yapsam ne yapsam bilemiyorum yani ya. Ama video bayağı makaraydı. Ee, videonun o makara goy goy kısımlarına gitmesi biraz şey oldu, beni üzdü, yalan yok. Biraz böyle makara goy goy yaptığımız kısımlar vardı. Tam benlik falan filan. Burada amortisörü, bu amortisörü sökerken çok zorlandık. Bu e, içindeki şey kaynamış oraya. Böyle vura vura, Dinçer'in elindeki şeyle vura vura biraz böyle sıka sıka V D kırkta falan zar zor söktük. Yani V D kırkın da önemi, bu tür işler yapacaksanız mutlaka V D kırk yanınızda bulunsun. Ne, neyin ne zaman sökülüp sökülmeyeceği belli olmuyor. Diğerini de taktık burada. Amortisörleri takınca motor bir yükseldi yani. Bir normalde böyle tekeri bu kadar gözükmüyordu. Normalde böyle bir parmak falan böyle bir iki, iki tane burada Dinçer elini vuruyor. Bir şey yok, sıkıntı yok. Amortisörleri güzel sıkıyor. Şimdi e, arka ayaklıklara geliyoruz. Bunları değiştirmesi kolay. Pimini söküyorsun. Biraz güç istiyor tabii ki de. Bunu da değiştirmemin sebebi e, ne bileyim artçı egzoza megzoza basmasın. Ya da ne bileyim ayağını zincire mincire basmasın. Öyle. En azından ayağını bastığı yer sağlam olsun. Şu demire basmasın yani. Falan filan, onu da değiştirdik işte. Yenilerini. Burada Dinçer sağını solunu çözmeye çalışıyor. Halbuki üstünde right left diye yazıyormuş. Biz sonuna geri çözdük. Ne yalan söyleyeyim, ben de sonradan geri çözdüm. Bu şekilde bastırman gerekiyor. Ben takar mıydım? Ben Bilmiyorum, belki takardım, belki takamazdım. Bak bayağı güç uyguluyor, yine girmiyor. Maşın bayağı bir güç uygulayacak. Bak. Bak Dinçer bir de güçlü, anladın mı adam? Bak baskı ya baskı. Pres makinesi mübarek. <clears throat> Böyle takıyorsun ama ayaklıklar şeymiş. E, Çin malı galiba, orijinal değil. E, pek beğenmedim ben yani. Biraz kullanımda şey olacak gibi. E, bozulacak gibi hemen. Öyle bir dahakini alırsa orijinalini mutlaka alacağım. Bence alacaksınız ayaklık falan, orijinal alın. Ben bilmiyordum, ayaklık ver dedim, verdiler bana yani. Bilseydim daha orijinal bir şey alırdım yani. Daha güzel bir şey bakardım. Bu şekilde açılıp kapanıyor. Biraz kısması için işte, sıkışması için biraz gergin oluyor. Şimdi diğer ayaklığı takacağız. Ondan sonra da ee, şeye geçeceğiz. Fren, arka fren sistemine. Balata ve pabuçları değiştireceğiz. Bu arada motoru da biraz yıkamam gerekiyor aslında. Bayağı bir yıkamam gerekiyor aslında. Bir ara bir oturup cam böyle bütün granajları söküp e, komple bir yağ çözle falan böyle ne bileyim. Bayağı dip temizlik yapacağım yani. Ama şeyden de korkuyorum yani, ben daha önce bir kere motoru yıkadım. Komple yıkadım. Aklımda olmayan arızalar çıkarmaya başladı. Yani yıkanınca ne oluyor, bir yerlerinden su mu gidiyor, beynine mi su gidiyor, hani hani kablolar mı kısa devre mi yapıyor, ne oluyor? Olmadık yerlerden e, ne bileyim stop yanmamaya başlıyor, ne bileyim sinyaller bozuluyor. Ön far patlıyor falan. Yani ya yıkacaksın, bırakacaksın böyle bir üç beş gün kuracak yani. Yoksa bence sıkıntı çıkarıyor. Burada ayaklık da sallanıyor, onu da sabitliyor Dinçer sağ olsun. <clears throat> Bur, bur, burom benim. Burada yan ayaklık, bu yan ayaklık hatta açıla kapana açıla kapana yan tarafını yemiş. Tam da güzdüğün oturmadı. Bunu zaten kolay takıyor. Bak yan taraflarını hep yemiş yani. Ee, açıla artık demir sürte sürte. Artık idare ediyor. Bak bu altta bir tane kocaman civata var. O, oraya da ne olmuş, sökülmüş civata kaybolmuş. Dev gibi civata takılmış. Neyse o konulara girmiyorum. Şimdi balata ve pabuçlara geçiyoruz. Dinçer arka tekeri sökecek. Burası da Dinçer'in yaşadığı yer. Kışın özellikle. Böyle manzarası var. Böyle işte zeytinlikleri burada. Burada meyve ağaçları var falan böyle.
Arka tekeri orada söküyor. Pabuçlar falan sağlam. Sıkıntısı yok. Ama benim arka frende bir sıkıntı vardı. Yani bilmediğim bir sıkıntı. Yani tam olarak neden kaynaklandı bilmiyorum. Ee, ama değiştirdikten sonra e, sıkıntı geçti yani. Arka frende şöyle bir sıkıntı vardı. Ee, bir kere arka frene sert yokladığımda çat, yani çat diye bir ses geldi. Ondan sonra arka fren böyle e, tutuyor ama biraz daha şey tutuyordu sanki. Nasıl diyeyim? Sanki böyle geç cevap veriyor ya da ne bileyim e, sürtünmesi az. Heh, sürtünmesi, sürtünmesi azdı sanki. Hani normalde frene basarsın onu hissedersin ya. Hani frenin tuttuğunu hissedersin. Ben onu hiç hissedemedim yani. Böyle sanki fren balatası böyle yağlanmış gibiydi. Öyle bir hissiyatı vardı. Ta- tam olarak böyleydi yani. Şimdi yanlış bir şey de söylemeyeyim. Burada balatayı ve pabuçları değiştiriyoruz. Belki de bilmiyorum hani kışın sudan çamurdan geçerken yağlı sudan mı geçtim ya da ne bileyim bir şeyden mi geçtim, içine yağlı su mu aldı, ne oldu? Balatalar şeydi sanki böyle sıktığım zaman sanki e, sabun gibiydi yani. Tutuyor ama bir tuhaf tutuyordu yani. Tam onu anlatamıyorum. Frene o şeyi değişti yani, o fren muhabbeti. Eskisi gibi tutmuyordu yani. Bir de frenler bu arada yeniymiş. Balata da yeniymiş Dinçer dedi. Ama ben yaza girdiğimiz için motoru çok aktif kullanacağım için yazın. O yüzden e, sökmüşken değiştirelim. Zaten öyle çok da pahalı da bir parçalar değil zaten. Ben de burada yalandan çalışıyormuş gibi yapıyorum işte. Yalandan işte bakıyorum öyle. İşte diyorum burada bak bu cıvata iyi sıkıldı mı falan. <laughs> Bak diyorum elimle kontrol ediyorum. <laughs> Elimle. Elin lan dayı. Burada e, zincirin gergisi biraz azmış onu. Ben de dedim zincirin gergisi biraz az dedim. Dinçer dedi sonda kanka bu dedi, daha fazla geremeyiz. Hani biraz daha gerersek zinciri değiştirmek artık iyice bollaşmış. Daha fazla gerilmiyor zincir yani. Zincir artık yani son demlerini yaşıyor muhtemelen. Beni muhtemelen bu yazda çıkarır. Bu yazı çıkarsın zaten ee, yeni lastik, yeni zincir ve dişli takımı e, yazın sonunda bir bakıma sokacağım öyle. Komple bir yazın sonunda ayarlayacağız. Burada şeye karar verdik. O araya iki tane conta atmaya karar verdik. Sağlı sollu. Burada Dinçer sokuyor. Bir de işte yalandan. İşte yalandan takılıyorum orada. <laughs> Hiç çalışmadı demeyin diye. Yalan yok, çalışmadım. Şimdi işi bilene işi her zaman şunu yaparım ben. İşi birisi biliyorsa onun işine karışmam.
Ya gördüğüm bir şey varsa tabii ki söylerim ama işi bilen adama her zaman işini bırakırım yani. Böyle işi bil-, bilmiyorken işi biliyormuş gibi ortaya atlamam. Motor bu. İki tekerin üstünde gidiyorsun. Orada yapacağın yanlış bir hamle arka balatayı kitler, ne bileyim bir şey olur. Ben burada şey diyorum. V D kırk sıkayım mı be diyorum. V D kırk iş yapıyorum orada yani. <laughs> Çok da iş yapmadı demeyin. V D kırk sıktık sonuçta. Ben V D kırk sıkınca daha hızlı söküldü vida. Vida da kaç yıldan beri sökülmüyorsa artık pas birikmiş orada. Çok zor söküldü yani. Yeniden diş mi? Ne o açtı oraya. Yol açtı yani yeniden. Allah videoda bu arada kaçıncı dakikaya gittik? on üçüncü dakikaya gittik. Fena aktık gittik yani. Kaçıncı dakikadayız videoda da? on üç yirmi beş, on üç yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz gidiyoruz yani videoda da. Ben de bir yandan sizle beraber izliyorum videoyu, seslendiriyorum. İşte kameranın biraz da benim azizliğim. Yani biraz motor parçalar değişecek diye biraz acele ettim. Biraz da heyecanlandım şimdi, yalan yok. Ee, motorun bu amortisörlerin değiştikten sonraki şeyi çok güzeldi. Ee, yani yerden biraz daha yükseldi motor. Artı kasislerden, çukurlardan geçerken daha rahat oldu. Normalde hiç amortisör yoktu. Direkt tekerin üstündeydim yani direkt. Ama burada ilk çalıştırmayı yaptık. İçeri yapıştırıyor. Burada tırın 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 tırın. Bu arada benim motorun e, ya sesini ben gerçekten beğeniyorum yani. Niye, niye bilmiyorum ama e, başka kaplardan böyle ses gelmiyor yani. Ne hikmetse. Bu yüz M F M F S mi yüzlük, tam o grenaj toplarken söylerim şimdi. yüz M F bir şey. M F M F H mi M H F mi ne öyle bir şey. Grenajları toplarken söylüyorum artık. Gözükür zaten. Bu motorun hastası da varmış. Geçenlerde bir yerde e, benzin alacağım. Aa dedi yüz M F S mi dedi. Bende daha var dedi. Yeni grenaj seti, yeni şey yaptırdım dedi. Motor yaptırdım dedi. Çok güzel sesi var falan. Ben ondan sonra bakayım. M F H, evet yüz M F H, Mondial yüz M F H diye geçiyor. Ee, bir farklıymış yani diğer kaplara göre. Burada artık grenajları topluyoruz işte. Grenajları topluyoruz, yaptık. Burada parçaları falan ıvır zıvır. Burada vidalarını sıkıyoruz falan filan. Böyle. Bu taraftaki grenajlarda çok bir şey yok da diğer taraf patlak. Diğer taraftan araba çarptı bana. Ben arabaya, aslında ben de arabaya çarpmış olabilirim ama araba bana çarptı günün sonunda. Soldan girdi direkt böyle. Ama yalan yok, ben de yola atlamıştım orada.
Ya sabahın körüydü. Ben de biraz dalgındım. Atladım yola, arabada sağa baktım, sola baktım. Biraz galiba yavaş şey yaptım, hani sol sağ sol yapmam lazımdı. Ben sol sağ yaptım. O da tam oradan dönüyormuş yani, hemen yanında da dönemeç vardı. Popo şov biraz. Yine bir popo şov. Yan vidaları falan takıyor işte burada vidaları. Ya araba oradan çıkınca ben de oradan öyle hata yapınca, normalde sola baktın, sağa baktın, gerekirse yeniden sola bak, gerekirse yeniden sağa bak. Burada işte vidaları takıyoruz. Yeni vidalar falan aldım. Bu vidalarda şey yaradı bayağı. Bazı vidalar bayağı küflenmiş. Hava da çok güzeldi bu arada. Hava da bulutluydu. Tam istediğim gibi bir hava vardı. On numaraydı vallahi. Ne güneşten yandık ne soğuktan üşüdük. Çok arada bir havaydı. Tam böyle çalışalısı gün olur ya, öyle bir güne denk geldi yani. Ben de bulutlu havaları zaten oldum olası severim. Ben burada Dinçer ne yapıyor ona bakıyorum galiba. Ne, ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Öyle bakıyorum yani. Burada diyorum tata diyorum. Tata. Tata motor. <laughs> Tata motor bitti tata. Yaptık, güzel oldu. Şimdi kullanıyorum işte bir karbüratörden, e, biz karbüratöründe bir sıkıntı var. E, karbüratöründen artık benzin mi atıyor, yağ mı atıyor? Tam bilemiyorum. Burada poz veriyorum. Kapak pozu. Dinçer diyorum sen de poz ver diyorum. Bunu kapak fotoğrafı yaparız. Kapak fotoğrafı yaparız bunu. Ha, burada burada Dinçer şey yapıyor. Yandaki o büyük civata yerine civata uydurmaya çalışıyor galiba. Anladım. Orada bir tane ayaklık orada şey vardı ya, civata büyük. O da nasıl bir civata? Kocaman civata takmışlar oraya. Hiç mi yoktu küçük civata elinizde ya?
Tabii kim ne zaman taktı kim bilir onu. Kaç yıldan beri orada onu da bilmiyorum. İlk defa videoda gördüm yani. Ayaklık hiç bozulmadığından, bir şey olmadığından. Normalde bunun ayaklığında şey vardı. Ee, ayaklık açıkken marşa basmıyordu. Bir keresinde yok yani bir yere gittim. Ya ayaklık kapalı ama şey marşa basıyorum basıyorum marş almıyor. Yani ulan kaç yıllık motor, tamam mı? Ee, o mekanizması hala çalışıyormuş. Yani ayaklık açıkken çalışmıyor kanka. Kaç yıllık makine. Söktüm ben de o soketi moketi söktüm sonra. Yılların verdiği şeyle bozulmuş tabi. Bozulunca da kilitlenmiş o. Hep ayaklık açık gibi duruyordu. Orada motoru bitirdik. Güzel oldu. Burada Dinçer de kendi zincirini çok germiş. Onu biraz esnetiyor. Ben de diyorum ulan diyorum motor çok kirli. Bu ne kadar kirli falan diyorum. Bunu diyorum bir ara yıkayalım diyor. Bu ne çamur böyle diyorum. Çok çamurlu diyorum. O da diyor ki bu enduro motoru kanka normal diyor. Çamur olması çok normal bir durum değil diyor. Bu diyor çamur hep olacak diyor. Motor demek çamur demek, çamur demek enduro demek diyor. Ben de tamam birader sen öyle diyorsan doğrudur diyorum. Bak arka amortisöre bak ya. Tabi yüksek yerlerden atlayıp indikleri falan için amortisörler o kadar yüksek oluyor tabi. Baksana abi. Bayağı esnek amortisörü var yani, böyle bayağı tekere kadar oturuyor amına koyayım. Ben burada bir şifa mifa diyorum. Çamur diyorum. Çok çamur. beş kilo çamur var diyorum. Çok anlatıyorum işte öyleyken böyle diyorum. Böyleyken öyle diyorum. Ben de ne diyorum ben de bilmiyorum. Burada ne diyorum bilmiyorum. Burada diyorum keşke videoda saçlarımı salsaymışım diyorum ya. Böyle toplayınca ben çalışırım yani şey yaparım diye toplayayım dedim. Salsaymışım daha iyiymiş aslında. Bir de şöyle bir cap map güzel sararmış yani. Neyse. Önemli değil. Burada işte amatörü biraz şey yaptı. Amatör diyorum. Zinciri biraz gevşetti. Çok sıkıymış. Ondan sonra da motoru motoru yık, yık, yıkadı. Ben o sırada biraz fotoğraf çektim. Burada yıkadı tertemiz. Öncesi sonrası yapacaktım ama yıkadıktan sonra fotoğraf çekildik. Ama motoru hiç tek çekmedik. Bayağı temiz oldu. Karcher var. Karcher'la fır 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 yıkadı. Burada da zinciri yağlayacak şimdi. Usta usta işi yağlayıcı nasıl bak şimdi nasıl yağlayacak bak şimdi.
Bak şimdi ben böyle yağlasam her yer yağ olur amına koyayım. Ama onda tabii öyle bir şey yok. Her yer açık ya. Ben mo- motorun kendi motorum yağını yani zincirini yağlıyorum. Her yeri yağ oluyor motorun, anlamıyor yani. Tam yağın oranını mı tutturamıyorum, ne yapıyorum? Ben motorun kendi eski yağını kullanıyorum bu arada. Yani motordan çıkan yağ tekrardan motora kullanıyorum yani. Ekstra bir zincir yağı kullanmıyorum. Bu videoda da ses yok diye Dinçer çok üzüldü. Kanka diyor, ah be diyor, o kadar da gaz verdik falan. <laughs> Gitti diyor, beş litre mazot gitti kanka diyor boş boşuna. <laughs> Burada egzoza bir el parmak atıyor orada bir. Orada bir poz veriyor inceden. Tamam diyor, hallettik diyor. Burada da motor oldu, eve go. Gençler, videoyu izlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Daha iyilerini, daha iyilerini çekeceğiz inşallah. Ee, teknik aksaklardan dolayı böyle oldu. Hmm. Başka videolarda daha iyilerini mutlaka yapmaya çalışacağım. Ee, böyle bir video oldu bu da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.